Herkese merhaba. Taşacak Bu Deniz'in yeni bölümünde neler olacak? Adil gerçekleri öğreniyor mu? Adil D N A testi yaptıktan sonra neler yaşanacak? Esme ve Adil arasında nasıl gelişmeler olacak? Eleni anne babasının Adil ve Esme olduğunu öğrenecek mi? Oruç ile Sevcan gerçekten evleniyor mu? Oruç ile Eleni arasında neler yaşanacak? Taşacak Bu Deniz dizimizin oyuncu kadrosuna kimler katılıyor, kimler ayrılıyor, dizi sezon sonunda final mi yapacak, hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Taşacak Bu Deniz dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin, bakalım kimler bu dizinin uzun yıllar devam etmesini istiyor. Yeni bölümlerde sürprizler arka arkaya gelmeye devam edecek. Zarife önce felç geçirecek, ardından ölümle burun buruna gelecek. Oruç bu süreçte çareyi Eleni'den yardım istemekte bulacak ama Eleni, Oruç'un son yaptıklarından sonra ona destek olmayacak. Bu yüzden Zarife ile ilgili beklenmedik gelişmeler yaşanacak, Zarife'nin ölüp ölmeyeceği ise yeni bölümün final sahnesinde büyük merak konusu olacak. Ama Zarife kesinlikle diziden ayrılmayacak. Hatta yapacağı kötülüklerle diziye damga vurmaya devam edecek. Önce felç kalacak, ardından yoğun bakıma kaldırılacak, fakat yaşam mücadelesini kazanacak ve hayata geri dönecek. Birkaç gün, birkaç bölüm sonra eski sağlığına kavuşacak, ayağa kalkacak ve kötülüklerine kaldığı yerden devam edecek. Dizinin sekizinci bölümünde ekibe katılan Berna Koraltürk izleyiciler tarafından büyük bir heyecanla karşılandı. Birçok projede yer alan deneyimli oyuncu Berna Koraltürk, Taşacak Bu Deniz dizisinde İlve karakterine hayat verecek. Dağ ile şehir arasında sıkışmış bir Koçeri kızı olan İlve, şehirde bilime, köyde ise hayvancılığa yönelen cesur ve tutkulu bir kadın. Geçmişte Adil ile Esme'nin aşkının şekillenmesinde önemli bir rol oynayan İlve, kendi en büyük aşkı olan çocuğu için her şeyi göze alabilecek biri. İlve'nin diziye katılmasıyla birlikte geçmişe dair saklanan bazı gerçekler gün yüzüne çıkacak. İlve'nin gelişi birçok şeyi değiştirecek. Hatta Adil ile Esme arasındaki yakınlaşmayı sağlayan kişi de İlve olacak. Yapacaklarıyla Adil ve Esme'nin yeniden bir araya gelmesinin önünü açacak. Çünkü geçmişle ilgili büyük sırları ortaya çıkartacak. Oruç'un Eleni'nin annesini Koçeri'ye getirmesinin sonuçları ağır olacak. Adil, fırtunalara büyük bir ceza kesecek, çay fabrikalarını yakacak, tırlarını patlatacak, adamlarını çay kesme makinesine atacak, fırtunalar için hayatı adeta cehenneme çevirecek. Çünkü Oruç'un seçtiği yol, fırtınalarla dolu. Sevcan'ın nişan bohçası açılmak üzereyken Zarife fenalaşacak ve felç geçirecek. Felcin nedeni bulunamayacak ve Zarife'nin durumu hızla kötüleşecek. Eleni'nin annesini açıklamak için pazarlık yapan Oruç, çareyi Koçeri'ye gidip Eleni'den yardım istemekte bulacak. Ama Fadime, İso ve Oruç'u Koçeri'den kovacak, Eleni ise kendisini sırtından vuran Oruç'la bütün bağlarını koparacak.
Bunun üzerine Oruç düğün tarihini erkene çekmeye karar verecek ve bütün Fırtuna'yı düğününe davet edecek. yedinci bölümün ikinci fragmanında Adil'in D N A testi yaptırdığını görüyoruz. İlve'nin gelmesiyle birlikte bu test gerçekleşecek. Sonucun ne olduğu ise büyük bir merak konusu. Fragmanın sonunda sanki D N A testinde Adil ve Elene'nin baba kız olduğu açıklanıyor ve büyük ihtimalle gerçekten de öyle çıkacak. Bu gerçek ortaya çıktıktan sonra Adil bunun hesabını soracak ve Fırtuna'ya bir kez daha saldıracak. Yavaş yavaş tüm gerçekler gün yüzüne çıkacak. Olaylar açığa çıktıkça Adil önce Eleni'ye sahip çıkacak, ardından Esme ile arasında sürpriz gelişmeler yaşanacak. Adil D N A testi yaptırırken, diğer tarafta Esme de gizlice D N A testi yaptıracak ve Elene'nin aslında onun kızı olduğunu öğrenecek. Bu gerçeği ilk öğrenen kişi Esme olacak. Ancak bunu Adil'den gizlemek isteyecek, çünkü Adil'in katil olmasından korkuyor. Tüm gerçekler ortaya çıktığında Adil Şerif'in karşısına dikilecek ve ikili arasında büyük bir savaş başlayacak. Yeni bölümlerde çok kan dökülecek, ölen oyuncular olacak. Ancak diziye yeni karakterler de katılmaya devam edecek. Son bölümde Eleni ve Oruç arasında yaşanan kötü olayların ardından Eleni, Oruç'a mesafe koyacak. Oruç ise buna çok öfkelenecek ve Sevcan ile ani bir evlilik kararı alacak. Ama, bu evlilik gerçekleşmeyecek. Eleni'nin son anda yapacağı bir hamleyle Oruç evlenmekten vazgeçecek. Kesinlikle Oruç ile Sevcan'ın düğünü olmayacak. Oruç düğünde Sevcan'ı terk edecek, önce felç kalacak. Sonra yoğun bakımda yaşam savaşı verecek. Ama sonunda hayata tutunacak. Birkaç bölüm sonra adım adım toparlanacak, ayağa kalkacak ve sanki hiçbir şey olmamış gibi kötülüklerini devam ettirecek. Onun geri dönüşü diziyi bambaşka bir gerilime taşıyacak. Bu sırada diziye yepyeni ve çok güçlü bir karakter katılıyor. sekizinci bölümde ekibe katılan Berna Koraltürk, izleyici tarafından büyük heyecanla karşılandı. Deneyimli oyuncu İlve karakteriyle hikayeye derin bir nefes aldıracak. İlve, dağ ile şehir arasında sıkışmış bir Koçeri kızı. Şehirde bilime yönelen, köyde hayvancılıkla uğraşan, hem cesur hem de tutkulu bir kadın. En büyük aşkı ise çocuğu ve çocuğu için her şeyi göze alabilecek kadar güçlü bir karakter. Geçmişte Adil ile Esme'nin aşkının şekillenmesinde büyük rol oynayan İlve'nin şimdiki gelişi, geçmişte gizlenen sırları tek tek ortaya çıkaracak. Onun gelmesiyle dizide taşlar yerinden oynayacak. Adil ve Esme'nin yeniden yakınlaşmasının kapılarını açacak kişi tam olarak İlve olacak. Çünkü yıllardır saklanan gerçekleri gün ışığına çıkaracak, bu da Adil ve Esme arasında tamamen yeni bir sayfa açacak. Diğer tarafta ise ortalık adeta savaş alanına dönecek. Oruç'un Eleni'nin annesini Koçeri'ye getirmesinin sonuçları ağır olacak. Adil öfkeden deliye dönecek. Fırtunalara çok büyük bir ceza kesecek. Çay fabrikalarını yakacak, tırlarını patlatacak, adamlarını çay kesme makinesine atacak, fırtunalar için cehennem gibi bir dönem başlayacak.
Çünkü Oruç'un seçtiği yol, geri dönüşü olmayan bir yol. Sevcan'ın nişan bohçası tam açılmak üzereyken Zarife fenalaşacak ve büyük bir felç geçirecek. Doktorlar nedeni bir türlü bulamayacak. Zarife'nin durumu hızla kötüleşecek. Bu durum aileyi birbirine düşürecek. Eleni'nin annesini açıklamak için pazarlık yapan Oruç, çözüm bulamayınca Koçeri'ye gidip Eleni'den yardım istemek zorunda kalacak, ama bu hamle ters tepecek. Fadime, Iso ve Oruç'u Koçeri'den kovacak, Eleni ise Oruç ile tüm bağlarını koparacak. Bu büyük kırılmanın ardından Oruç öfkesine yenilecek. Düğün tarihini erkene çekecek ve bütün fırtunayı düğününe davet edecek. Herkes şok olacak. yedinci bölümün ikinci fragmanında ise bomba patlıyor, Adil'in D N A testi yaptırdığı ortaya çıkıyor. İlve'nin gelişiyle birlikte bu testin yapılması kaçınılmaz hale geliyor. Sonucun ne olduğu ise büyük bir soru. Fragmanın sonunda sanki Adil ve Eleni'nin baba kız olduğu açıklanıyor ve büyük ihtimalle de sonuç tam olarak bu çıkacak. Bu gerçek ortaya çıktıktan sonra Adil delirecek, hesap sormak için dümdüz fırtunanın üzerine gidecek. Artık bütün sırlar ortaya saçılacak. Adil önce Eleni'ye sahip çıkacak, ardından Esme ile arasındaki bağ yeniden güçlenmeye başlayacak. Aralarında beklenmedik duygusal anlar yaşanacak. D N A testi yapan sadece Adil değil. Esme de gizlice test yaptıracak ve Eleni'nin aslında onun kızı olduğunu öğrenecek, bu gerçeği ilk öğrenen kişi Esme olacak. Ama Adil'in katil olmasından korktuğu için bunu ondan gizleyecek. Gerçekler birer birer ortaya çıktığında, Adil Şerif'le büyük bir hesaplaşmaya girecek. Aralarında adeta savaş çıkacak. Yeni bölümlerde çok kan dökülecek, ölen karakterler olacak ama diziye yeni isimler de katılmaya devam edecek. Son bölümde Eleni ile Oruç arasında yaşanan büyük kırılmanın ardından Eleni, Oruç'a büyük bir mesafe koyacak. Oruç bunu gururuna yediremeyecek ve Sevcan ile aniden evlenme kararı alacak. Ama o düğün asla gerçekleşmeyecek. Eleni'nin son anda yapacağı bir hamleyle Oruç düğünden vazgeçecek. Herkesin gözü önünde, Sevcan'ı düğünde terk edecek.